Hepiniz hoş geldiniz sayın hocalarım. Hatay'dan Defne Necmi Asfuroğlu Anadolu Lisesi'nden Hasan Kahraman. Meslekteki 12. yılım benim de. Bugün sizlerle biçimlendirici değerlendirmenin dil eğitimindeki pozitif etkisini konuşacağız. Şimdi konu seçerken aslında öğrenciler bana çok faydalı birkaç bilgi verdi. O yüzden ben bu konuyu çalışmayı düşündüm. 2023-24 eğitim öğretim yılına okulda dil bölümü öğretmeni olarak başladık. 11. sınıfta biliyorsunuz bölümlere ayrılınca öğrenciler dil bölümü sayısal eşit ağırlık, dil bölümü bana düştü. Doğal olarak bir beklenti içerisindeydim. Hani en azından speaking konusunda iyi öğrencilerin ya da işte kendi istekleriyle bu bölüme geldikleri için İngilizceye karşı olumlu tutumu olan öğrencilerin bu sınıfta olmasını bekliyordum. Fakat durum böyle değildi. Bazı problemler vardı sınıfta. Speaking aktiviteleri yapmaya kalktığımızda katılım bir kere çok düşüktü. Sınıfta 17 öğrenci vardı. Sınıf aslında bir araştırma yapmak için de çok uygun bir sınıftı. 17 öğrenciden 3-4 öğrenciyle biz başladık aslında aktivitelere. Yazma aktiviteleri, bunun dışında işte speaking aktiviteleri, ödevler derken katılım oldukça düşüktü. Aslında bunun sebebiyle alakalı da ufak bir konuşma yapmak istediğimde çocuklarla. Çocuklar hani hocam bizim speaking yapmamıza gerek yok, biz burada İngilizce öğrenmiyoruz. Bizim amacımız test wise olmak, yani test çözümünü öğrenmek, o teknikle bir önümüzde sınav var, ona hazırlanmak asıl amacımız. O yüzden biz bu speaking aktivitelerini çok da istemiyoruz gibi böyle bir olumsuz tutum vardı. Tamamen bütün dertleri test çözmek, nasıl test çözülür, test tekniği, işte şunu görürsen bunu yapıştır, bunu görürsen şunu yapıştır şeklinde bir eğitim bekliyorlardı. Tabii daha önce dil bölümü mezun ettim ama ben hiç hoşuma giden bir durum değildi. Bunun üzerine değerlendirmeyle alakalı acaba ne yapabiliriz diye düşündüm. Ve biçimlendirici ölçme yöntemlerini uygulamaya çalıştım. Şimdi biçimlendirici yöntemler bildiğiniz üzere akran değerlendirmesi, speaking aktiviteleri, yani değerlendirmeyi sürece yayma. Aslında çocuk farkında olmadan değerlendiriliyor ve bunun farkında olmadığı için herhangi bir kaygı düzeyi ya da herhangi bir sıkıntı yaşamadan dönem sonunda ya da belirli aralıklarla değerlendiriliyor. Peki pratikte olana bakınca, Milli Eğitim'de pratikte olan biliyorsunuz dönemde iki defa yapılan bizim okulda ortak sınavlar var.
Çocuk o sınav haftasında kendini hazırlamaya çalışıyor ama tabii aynı gün olan 3-4 tane sınav oluyor. Bazen işte stres seviyesi o kadar yüksek noktalara geliyor ki çocuk çok kötü durumda olabiliyor. Bunu minimuma düşürmek için biçimlendirici öğretim yöntem teknikleri en azından dil sınıflarında bunu uygulamaya karar verdik. Şimdi dönemin başında öğrenciler çok isteksizdi. Dil öğrenmeye karşı çok olumsuz bir tutumları vardı ve başarısızlık korkusu vardı. Yani speaking'te ya "What is your name?" dediğinde çocuk titreyerek cevap veriyordu. O kadar kötü durumdalardı. Tabii ülkemizde 2006 yılından itibaren yapılandırıcı eğitim kuramı uygulanmaya başladı ve bu bize aslında süreç değerlendirmesini önermekte. Tabii pratikte maalesef bu yok. Hepimiz de bunu biliyoruz. Bir sınav, iki sınav, ondan sonra iyi öğrenci, kötü öğrenci şeklinde kategorizasyon gibi durumlar var. Yapılandırmacılıkta biçimlendirici ölçme ve değerlendirme yöntemleri uygulaması ifade edilirken pratikte geleneksel yöntemler var. Hatta biz de bazen şey hatasını yaparız yani. Bu sınavda çıkacak, şu sınavda çıkacak deyip çocuğu sanki daha bir şey yapıyormuşuz gibi oluyor ama aslında doğru olan da bu değil. Sonuçsal değerlendirme yöntemlerinin dil eğitimindeki negatif etkisi. Gerçekten de negatif bir etkisi var. Çocuk o kadar çok kaygı duyuyor ki dile tamamen hiç konsantre olmuyor. Tamamen alacağı nota konsantre oluyor. Bu da sonuç olarak İngilizcenin öğrenilmemesine sebep oluyor. Çocuk tamamen not odaklı çünkü. Aslında sistemimiz de öyle. Şimdi araştırmalara baktık. Çok fazla araştırma var bununla alakalı. Örneklemlerine baktım. Ben bir 30 kadar tez inceledim. Örneklerime baktım. Genelde örneklemler üniversite öğrencileri ve öğretmenlerden oluşmakta. Farklılık oluşturmak adına 11. sınıf dil bölümü öğrencileriyle çalışmaya başladım. Şimdi amacımız biçimlendirici ölçme ve değerlendirme yöntemlerinin dil eğitimine pozitif etkisini ortaya koymak. Ve bununla alakalı gerçekten bir varsayım var. Yani herkes kime sorsanız evet süreç değerlendirmesi çok iyi. İşte çocuğun katılımını arttırır, kaygı düzeyini düşürür gibi olumlu ifadeler var. Şu şekilde ifade ettik bunu. Biçimlendirici ölçme ve değerlendirme yöntemleri geleneksel yöntemlere göre dil eğitiminde çok faydalı ve üstün yöntemlerdir. Böyle bir varsayım söz konusu gerçekten. O zaman bundan ne gibi bir soru oluşturabiliriz? Yabancı dili İngilizce olan Türk öğrencilerde biçimlendirici ölçme ve değerlendirme yöntemlerinin geleneksel yöntemlere göre dil eğitiminde pozitif etkileri nelerdir dedik. Hani ne oluyor bunu uygulayınca?
Buna bir bakalım dedik. Yöntem olarak da dediğim gibi dil bölümü öğrencilerim vardı. Onlardan faydalanmaya çalıştım bu durumda. Bu çalışmada öğrencilerin, öğretmenlerin biçimlendirici ölçme ve değerlendirme yöntemleri ile ilgili görüşleri alma, faydalarını derinlemesine analiz etme, inceleme ve sonuçları ortaya koyma amaçlı betimsel, yani durum yöntemi, durumsal araştırma yöntemi kullanıldı. Çalışmada 17 tane 11. sınıf dil bölümü öğrencisi vardı ve uygun küme örneklemi kullanıldı. Hani ben bu çalışmayı yapacağım, diğer sınıflardan da buraya öğrenci katayım ya da işte seviyesi B1 olsun, B2 olsun gibi herhangi öyle bir kaygıya girmeden direkt elimizde ne varsa onunla çıktık bu yola. Aynı okuldan da ayrıca iki İngilizce öğretmenimizin de görüşlerini aldım. Yarı yapılandırılmış görüşme tekniği. Toplamda 10 tane sorumuz vardı. Bunun dışında gerek duyulması durumunda ek sorular da soruldu. Görüşme soruları öğrenci ve öğretmenlere gönderildi. Ses kaydı ile cevaplar alındı. Gerektiğinde ek sorular soruldu. Nitel veri toplandı doğal olarak ve içerik analizi yapıldı. Dediğim gibi var olan bir sınıf örneklem olarak kullanılmıştı. Herhangi bir ekleme çıkarma yapılmadı. Öğretmenlerimiz aynı okulda görev yapan İngilizce öğretmenleriydi. Biri 15 yıllık tecrübeye sahipti, diğeri de 12 yıllık tecrübeye sahipti. Hatta benim de üniversiteden sınıf arkadaşımdı. <laughs> O şekilde. Tabii süreçten biraz bahsedeyim, uygulamadan biraz bahsedeyim bulgulardan önce. Şimdi bu sıkıntıları fark ettikten sonra çocuklarla bir kere haftalık belirli saatlerde olmamak kaydıyla speaking aktiviteleri yaptım. Bunların kaydını tuttum. Yani bütün sınıfla aynı gün değil de atıyorum günlük 5 öğrenciyle bir speaking aktivitesi. Tabii farkında değil çocuk hani herhangi bir değerlendirmeye alındığında. Tamamen dersin ortasında birden şöyle bir 5 dakikalık bir speaking aktivitesi yapıyordum. İşte haftanın belirli olmayan bir gününde gene quiz çalışması yapıyorduk. Quizlere çok ilgi gösteriyorlardı çünkü kelime bilgilerini arttırdıklarını söylüyorlardı. Kelime bilgisi de YKS dil sınavında çok önemli olduğu için bu onlara ekstra bir motivasyon sağlıyordu. Onun dışında verdiğim ödevleri bireysel kontrol edip anlık geri dönüt veriyorduk. Bu onların çok hoşuna gidiyordu. Tabii görüşme sorularının cevabını verirken bazıları da hani hatamın direkt yüzüme söylenmesi hoşuma gitmiyor tarzında cevaplar da verdi. Bu fazla değildi, yani 2-3 öğrenci civarı. Şimdi genel kanı, bulgulara geçmeden önce genel kanı dediğimiz gibi sürekli ve sistematik olarak öğrencinin başarısını arttırma amacıyla eğitim kanıtlarını topluyorsunuz. Konuşuyorsunuz, kaydediyorsunuz. Ödev veriyorsunuz, dönüt veriyorsunuz. İşte written bir ödev veriyorsunuz, onunla alakalı dönüt veriyorsunuz gibi akran değerlendirmesi yapıyorsunuz. Onun dışında yani bütün bu aktiviteleri işe koşmaya çalışıyorsunuz.
Çalışma sonucunda elde ettiğimiz bulgular da Moss ve Brookhardt'ı doğrular nitelikte. Ne gibi bulgularımız oldu? Şimdi biçimlendirici değerlendirmeye tabi olan öğrenciler İngilizce öğrenmeye yavaş yavaş olumlu bir tutum geliştirmeye başladı. 17 kişilik sınıfın başta 3-4 kişiyle ders işlerken bu sayı 12-13'lere kadar çıktı. Zaten diğerleri de işte bölüm değiştireceğim hocam, İngilizce bana göre değil diyen tiplerdi o şekilde. Yetersizlik, kaygısızlık ve umutsuzluk hissetmedikleri görüldü. Şimdi herkes speaking'e tabi oluyor. Hani hata yaparsam acaba arkadaşım bana güler mi gibi bir şey söz konusu olmamaya başladı zamanla. Bir de akran değerlendirmesi yaptığımız için hani çocuk şunu da düşünmeye başladı. Yani yarın arkadaşım konuşacak. O konuştuğunda ben de onunla alakalı yorumlar yapacağım şeklinde düşününce bu tabii şey azaldı, yetersizlik, başarısızlık. Quiz, ödev, dönüt sayesinde eksik ve güçlü yönlerinin farkına vardılar. Gerçekten de soruları cevaplarken öğrenciler, yani görüşme sorularımızı cevaplarken işte hocam ben bu konuda eksiğim, bu konuda güçlüyüm, ona göre çalışmamı ayarlayıp işte YKS'de gene kafada o var, daha başarılı olabilirim şeklinde cevapları aldık. Yanlış yapma korkusu yaşamadılar. Bu çok önemli. Gerçekten dil sınıflarında yanlış yapma korkusu çok çok önemli. Çocuğun tamamen dile karşı negatif düşünmesine ve hiçbir şey öğrenmemesine sebep olabiliyor. Bu o yüzden önemli bir bulguydu. Dediğimiz gibi quizler kelime bilgilerini arttırdı. Sınav stresi yaşamadılar. Çünkü bu arada çalışma Eylül'ün ortasından, yani dönem başından ilk sınavlara kadar sürdü. Toplamda 2-2,5 aylık bir süre. O sürede sınav stresini yaşamadılar, en azından İngilizce için söyleyelim. Ders katılımları arttı. 3'ten 13'e 14'e kadar çıktı. Öz değerlendirme ve akran değerlendirme sayesinde eksiklerin daha hızlı tamamlama fırsatı gördüler. Yani bunu ben herhangi bir deneme sınavıyla ya da başka bir şeyle yapmadım. Tamamen verdiğim dönütlerle, çocuğun öz değerlendirmesiyle. Bu arada öz değerlendirmesini de karşılıklı konuşarak yaptık. Herhangi yazılı bir öz değerlendirme talep etmedim çocuklardan. Çok daha rahat hissettikleri görüldü speaking konusunda. En azından dil öğrendiklerinin farkına vardılar ve cümle kurabildiklerinde o hazzı yaşadı çocuklar. Bunu çok rahat hissedebildik. Öğretmenlere gelince geleneksel yöntemlere göre çok daha faydalı olduğunu zaten ifade ediyorlardı. Bunu görüşmemiz sonunda da ifade ettiler. Tabii bu yöntemlerin daha yaygın bir şekilde kullanılmasını söyledi öğretmen arkadaşlarımız. Şimdi çoğumuz kullanıyoruzdur bu aktiviteleri ama maalesef değerlendirmeye esas değil arkadaşlar bu. Yani biz quizimizi yapıyoruz ya da speaking aktivitemizi yapıyoruz ama değerlendirmeye esas değil. Hani buradan yapılan değerlendirme sene sonunda çocuğun karnesinde ya da orada burada görünmüyor.
Tamamen o yapılan yazılı sınav. Ha, şunu diyeceksiniz, sınav sistemi değişti diyeceksiniz. Speaking, işte listening sınavları yapıyoruz. Ayrıca yazma ve okuma sınavları yapılıyor. Ama arkadaşlar inanın bana, siz nasıl gözlemlediğinizi bilmiyorum ama benim gözlemim şu: çocuk sınav kelimesini duyduğu anda tamamen kafa değişiyor. O yüzden aslında bunların dil için, yani sadece İngilizce değil diğer diller için de sınav adı altında yapılmaması gerekiyor. Çünkü sınav çocuğun beyninin kimyasını tamamen değiştiriyor. Sonuç olarak biçimlendirici ölçme ve değerlendirme yöntemlerinin dil eğitimine ders katılımı, olumlu tutum geliştirme, çalışma disiplini gibi birçok pozitif etkisinin olduğunu gördük. Öğrencilere sonuçsal değerlendirme mi yoksa süreç değerlendirmesi mi, hangisini tercih edersiniz sorduğumuzda tabii ki tek sınavla değerlendirmeyi tercih etmediklerini gösterdiler. Biz yanlış mı yazmışız acaba burayı? <laughs> Tek sınavla değerlendirme ters olacak. Öğretmenler biçimlendirici ölçme ve değerlendirmenin dil eğitiminde daha yaygın kullanılmasını istemektedir. Hem kullanılmasını hem de değerlendirmeye esas alınmasını istiyorlar. Tabii bunun sonucunda da öğretmenler yöntemlerin dil eğitiminde öğrenme güçlüklerinin en aza düşüreceğini ifade etmektedir şeklinde sonuçlar ortaya çıktı. Tabii akademik olarak önerilerimizde çalışma betimsel olarak yürütüldü. Bunu deneysel olarak yürütebilirsiniz. Bir kontrol grubu, bir de işte deney grubu şeklinde. Örneklememiz 17 öğrenciden oluşuyor. Bunu daha geniş bir örneklemle yürütebilirsiniz. Genelleme yapma, işte daha geçerli bulgular elde etme açısından. Değerlendirme önerisine gelince, şimdi bizim Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı sonuçsal değerlendirmeden ziyade kesinlikle süreç değerlendirmesinin bir kere işe koşulması gerekiyor. Bu nasıl yapılabilir? Kendi önerim şu şekilde, hazır bakanlık yetkilerimiz de buradayken, yani özel kurslarda ya da bazı üniversitelerin kullandığı bu kurs sistemi düşünülebilir diye düşünüyorum. Yani bir ders değil de aslında İngilizce, dün de bir öğretmenim söyledi, seçmeli bir ders olarak ayrı atölyelerde gerçekleştirilen seçmeli ders olarak düşünülebilir ve kurs sistemi olarak ayarlanabilir diye düşünüyorum. Tabii bu benim kendi görüşüm. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.